Evet arkadaşlar, bugün sizinle supla yapıyoruz. Supla yapımını göstereceğim. Ee, şimdi ben medefe ile yapıyorum. İsteyenler e, kendi ipiyle beraber saranlar da var. Keçe kullanan var. Ama ben sağlam olması için medefe kullanıyorum. Böyle ortası delik medefelerden. E, malzemelerim medefe ve e, kordon ipim. E, çakmak, bantımız, makasımız ve silikonumuz. Şimdi kordon ipimi ben bu şekilde alıyorum. elli metresini alıyorum bu şekilde ve ben bunu bu renk aldım. Şimdi bunu keselim. Yapımını göstereyim. Çok kolay. Evde sıkıldığınız zamanlarda yapabileceğiniz bir uğraş. Şimdi önemli olan bu kısım. Şurası zaten bantlanmış. Görüyorsunuz. Şimdi bu kısımdan biraz keseceğim ben. Ve az biraz yakacağım. Açılmaması için. Bantla olduğu zaman daha iyi oluyor. Çünkü bunlar böyle gördüğünüz gibi bu şekilde açılabilen bir ip. Şimdi bunun şu ucunu şu şekilde şöyle yakınlaştırayım. Şimdi bu ucu şöyle silikonumu alayım yanıma. Şu şekilde saracağız. İlk başta buraya yapıştırabilmek için şu şekilde saracağız. Şimdi ben silikonumu sıkayım şuraya. Şu şekilde biraz sıkıyorum. Ve bunu bu şekilde ilk başta bir sarıyorum. Biraz bekletiyorum ki açılma falan olmasın. Silikonu fazlalarda. Şimdi devamlı biraz daha sürüp biraz daha sabitleyip ondan sonra medefenin üzerine devam edeceğim. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi bu bu şekilde. Şimdi bunun tam ortasına, yani şu bantlı kısmının deliğe gelmesi gerekiyor ki yaparken yamuk olmasın. Zaten eğer şu kısmı direkt buraya oturtturuyorum. Direkt. Biraz bekliyorum. Çünkü kaymaması gerekiyor. Kaydığı zaman ölçüsü yamuk olur. Burası yapıştı. Şimdi azar azar ben böyle ince silikon kullanıyorum. Azar azar sıkarak, medefenin üzerine sıkarak gidiyorum. Biraz göstereyim. Şöyle etrafını doluyorum. Şimdi tekrar Medifeyi çevirerek de yapabilirsiniz. Daha kolay olur. Şimdi ben halının üstünde yaptığım için çevirmem sıkıntı oluyor. Normalde masada yapıyorum. Daha iyi oluyor. Yapıştırdığınız yere de bastırırsanız açılma olmaz. Elinizde hem sıkıştırarak hem de bir yandan silikonunuzu sıkarak çevirebiliyorsunuz rahat bir şekilde. Bakın zaten hemen oluşmaya başladı. Çok güzel görünüyor masalarda. O yüzden şimdi herkes bunları tercih ediyor. Satışımız da var sayfamda. Sayfamı etiketlerine bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Görüyor musunuz? Kolay. Silikon sıkıp etrafından çeviriyoruz. Evet, biraz hızlı çekim aldım. O şekilde devam ettim. Görüyorsunuz her yeri eşit. Hala devam ediyorum ve çok güzel olmaya başladı. İnşallah siz de denersiniz evinizde. Şimdi tekrar devam ediyorum.
Silikonları taşırmamaya dikkat edin. Üstündekilerini zaten temizliyorsunuz. Bunun temizliğini de e, soranlar oldu. Bu ip olduğu için normal e, süngerle yıkamak değil de, yani suyun altına sokarak değil de e, süngerin bu arka kısmında yumuşak olan kısmını e, köpük halinde yapıp böyle temizleyebilirsiniz. Zaten leke tutmuyor bunlar. Temizleyip e, köpüklü halde temizleyip tekrar bezle silebilirsiniz. Temizliği bu şekilde oluyor. Bu zamana kadar hiç öyle bir şikayet almadım şu anda. Hani temizliği açısından çıkmıyor vesaire. İnşallah da gelmez. Çünkü dediğim gibi yaparsanız temizliği bu şekilde daha kolay olacaktır. Bir ipten üç tane çıkıyor arkadaşlar. Yani on beş metre ipten, pardon elli metre ipten üç tane supla çıkartabiliyorsunuz. Yani sizin kullanımınıza kalmış bir şey ama ben bir ipten, elli metrelik bir ipten üç tane çıkartabiliyorum. Siz de çok rahat çıkartırsınız. Şimdi arkadaşlar ben bunu bu şekilde bitirdim. Gördüğünüz eşit yaptığım için hiçbir yerin açık kalmadı. Şimdi üzerindeki silikonları temizleyebilirsiniz. Çok fazla sıkmadığınız sürece taşma yapmayacaktır zaten. Ee, şimdi bu uç kısmı şurası. Ben buraya kordon ucu takacağım. Şimdi göstereceğim size. Şimdi ben böyle bu şekilde biri sarı, biri de gümüş olarak gold ve gümüş olmak üzere iki tane kordon ucu aldım bunlar için. Normalde bunları bu şekilde böyle çiçekle süslüyorlar. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Sizin zevkinize kalmış bir şey. Ben sade ve şık sevdiğim için ve müşterim de sade ve şık istediği için onun onayını alarak bu şekilde kordon ucu kullanacağım. Şimdi bunun bu ucundan bunu kesiyorum. Bu şekilde biraz keseceğim. Bitti çünkü. Çok fazla sarkmasını istemiyorum. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bunu tekrar bu şekilde bantlayacağız. Şimdi bantlarsanız daha temiz görünüyor. O yüzden Ucunu kesiyorum. Şimdi ucuna silikon sıkacağım ve bu gümüşü içine yerleştireceğim. Biraz fazla kaçtı. Etrafındaki kenarları temizleyebilirsiniz. Bitirdim. Şu şekilde göstereyim size. Kenarına kordon ucumu taktım. Şu ortasını dediğim gibi bantlamasaydım eğer içi siyah olduğu için siyah bir görünüm olacaktı ve çirkin görünecekti. Bantladığım için bu şekilde görünüyor. Ee, bu şekilde ben yaparken çok keyif aldım. İnşallah siz de izlerken keyif alırsınız. Ee, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Herkese teşekkür ederim. İyi günler.